UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe, lig aşamasına kalabilmek için Benfica'ya konuk olacak. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Benfica ile oynanacak rövanş karşılaşması öncesi basın toplantısında açıklamalarda bulundu. İşte Jose Mourinho açıklamaları, B E N F I C A çok iyi bir takım, sanırım Setúbal şehrinde benim ismimle anılan bir sokak var. Bruno Lage benim kariyerimin başından bu yana geçmişimi çok iyi bilir. Onu çok severim, bana saygı duyduğunu da biliyorum. Benfica, çok iyi bir takım. Güçlü ve tecrübeli bir oyuncular aldılar. Kompakt bir takım, savunmada sağlam bir takım. Bu sefer harika bir stadyum desteği onların arkasında olacak. Ancak yarın kazanmaktan başka hedefimiz yok. Atmosferden E T K I L E N M E Y E C E yumuşak G I Z. Portekizli taraftarlardan çekinmediklerini söyleyen Mourinho, takımın atmosferden etkileneceğini zannetmiyorum. Tabii ki Benfica'nın taraftarlarının coşkusu bir unsur ama bundan olumsuz olarak etkilenmeyecek Fenerbahçe, dedi. Bruno Lage iyi bir teknik direktör, Bruno Lage'ye saygı duyduğunu söyleyen Jose Mourinho, Bruno, iyi bir teknik direktör. Benfica gibi büyük bir takımın daha önce teknik direktörlüğünü yapmamıştı ama kariyerinin bu evresinde Benfica'nın teknik direktörlüğünü yapıyor. Yarın haricinde kendisine başarılar dilerim şeklinde konuştu. Açıklama yapan kişiyi tanımıyorum, Fenerbahçe As Başkanı Hamdi Akın'ın Benfica maçına yönelik çok rahatlıkla geçebiliriz. Niye geçmeyelim? Ne var ki Benfica'da açıklamalarıyla ilgili düşünceleri de sorulan Jose Mourinho, özellikle yarınki maçın kolay ya da zor olduğu yönünde verdiği demeç var mı bilmiyorum. Ben kendisini şahsen tanımıyorum. Bu durum kulüp yapısı içinde belki kendisinin konumunu güçlendirebilir ama tam olarak ismini bile bilmiyorum. İfadelerini kullandı, çok fazla seçeneğimiz yok. Benfica boş alanları iyi dolduran bir rakip olduğunu söyleyen Mourinho, işin gerçeği Benfica'nın dengeli bir takım olduğunu söylemek isterim. Tek hedefimiz kazanmak, dedi. Portekizli bir gazetecinin yarınki ilk on bir inç nasıl olacağına yönelik sorusunu da cevaplayan Mourinho, şöyle devam etti. Yalancı olmak istemem, yalancısın demenizi istemem. Bu konuda bilgi vermek istemiyorum. Fenerbahçe'nin seçeneklerini deşifre etmek zor değil. Ligdeki maçımızda gördüğünüzde, üstüne yük binmiş oyuncuları biraz dinlenmeye çektik.
Çok da fazla seçeneğimiz bulunmamakta. Benfica'nın sağ tarafta atağa yönelik bir ağırlığının olmadığını söyleyebiliriz. Dengeli bir takım ve savunması çok iyi. Atak anlamında da başarılı, boş alanları iyi dolduran bir rakip. Benfica'nın iyi bir takım olduğunu söylemek istiyorum ama yarın tek hedefimiz var, o da kazanmak. Çaba sarf edildiğini düşünmüyorum. Portekizli çalıştırıcı, transfer dönemi hakkında şu sözleri sarf etti. Kerem Aktürkoğlu'nun transferini düşünmüyorum. Kulübün, bu iki Benfica maçı için bana daha fazla imkan sağlamak adına ekstra bir çaba sarf ettiğini düşünmüyorum. Eğer Şampiyonlar Ligi benim kulübüm için hayati öneme sahip olsaydı, Feyenoord ile Benfica arasındaki süre zarfında bir şeyler yapılmış olurdu. Feyenoord maçında oynayan aynı oyuncular sahada olacak. Bu iş bittiğinde, ister Avrupa Ligi olsun ister Şampiyonlar Ligi, UEFA listesi için kesin zaman olacak. O zamana kadar bir şey olur mu, bilmiyorum.